Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Farming Simulator 19 videosuyla birlikte karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Farming Simulator 19'da mısır ekeceğiz. Yani biliyorsunuz yeni haritaya başladık ve yeni haritamızda yavaş yavaş bir düzene oturtmamız lazım. Öncelikle bir önceki videomuzda çimen ekili tarlamızda çimenlerin hasatını yapmıştık ve onları satımını yapmıştık. Tabii ne yazık ki ben videoyu kaydetmeden çıkmışım. O yüzden tekrardan yapıyorum şu an. Hatta şöyle bir tane traktörümüz. Hatta o da işçi de işini bitirmiş. Aynen. O bitirsin, sıkıntı yok. Biz videomuza devam edelim. Bu arada arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Her neyse hemen aracımıza binelim, şöyle kapımızı kapatalım. Aracımızı çalıştıralım. Yavaş yavaş arkadaşlar buradan nereye gidelim? Birinci tarlaya gidelim. Yani bir numaralı tarlamız nerede? Şurada. Bu tarlayı hazırladım ben, hatta şöyle sizlere göstereyim. Videodan önce hemen sürdüm vesaire, her şeyini yaptım. Şu an hiçbir şey yok. Sadece aslında bu tarlamızda da çimen vardı. Ben çimenle fazla uğraşmak istemedim. Videodan önce hemen ayarladım onları. Şu an tarlamızı sadece sürdük. Şimdi o tarlamıza doğru yolculuğumuzu yapalım. İç kameradan gidelim ya. Bugünlük böyle olsun. Yani bugün iç kamerayı biraz daha fazla kullanalım. Belki iç kamerayı seven arkadaşlarımız vardır. Hemen şuradan şöyle. Bu arada arkadaşlar normalde benim düzenimi biliyorsunuz. Ben çok düzenli kullanıyorum her şeyi. Ben bu dorseleri yanaştırıyordum ama bu dorseler yavaş yavaş kendiliğinden geri gidiyor. Hatta şöyle sizlere de onu göstereyim. Şöyle bir saniye, hemen şu hizalarda yanaştırdığımı varsayalım. Seni de şöyle ayarlayalım. Mesela arkadaşlar şu hizadan dikkatlice bakalım. Bak. Görebiliyor musunuz? Hatta bak tam şu beyazı ayarlayalım bak. Aynen videodan ben de bakıyorum şu an. Aynen gördüğünüz gibi arkadaşlar dorseler yavaş yavaş hareket ediyor. Yer değiştiriyor. Ondan dolayı yani bu da bu haritanın bir bug'ı olduğunu düşünüyorum. Onların yerlerini tekrardan değiştiririm. Gerekirse oralara araçları koyarım. Diğer yerlere dorseleri koyarım. Bir numaralı tarlamıza doğru şöyle yolculuğumuzu yapalım. Bugün arkadaşlar rahat olaraktan ne yapacağız? Tarlamıza mısır ekeceğiz. Evet. Bu arada Tarçın arkamda yeşil perdemle oynuyor. İnşallah sağdan soldan perdeyi çıkartmaz. Evet şu an hatta çıkartıyorum. Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, Tarçın yeşil perdeyi çok sevdi. <laughs> Yani sürekli yeşil perdeyle oyun oynuyor. Arada bir şey olursa söyleyiverin. Arada bir perdeden çıkartma vesaire olursa, yani şu an fark ettiğiniz gibi ekranın bir köşesinde perde yavaş yavaş çıkmaya başladı.
O da bizim Tarçın'ın oyun oynama sebebinden <laughs> onu çekiyor. Asılıyor perdeleri. Aslında Tarçın'a buraya girmesini yasaklamıştım ama yani ne kadar da olsa olmuyor arkadaşlar. Çünkü yani sürekli ben onunla ilgileniyorum. Sürekli onunla beraberim. Ben nereye gidersem o da oraya geliyor. Ondan dolayı da ya karışmıyorum. Sorun olmaz yani. Bir videomuzda da böyle olmuş. Sıkıntı olmaz. Evet. Tarlamıza buradan gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar yollar efsane. Normalde ben direkt biliyorsunuz tarlanın başında veya o tarz yerlerde başlatıyordum videoyu ama şu an buradan başlatayım, yolları da siz görün. Zaten ekim yapacağız bu haritamızda, yani bu videomuzda. Ekim yaptığımızdan dolayı yani o kadar aşırı uzun olacağını tahmin etmiyorum. Bu arada arkadaşlar bir de anam trene bakmayı unuttuk. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videomuzda da ya buranın hasatını yaparız ya küçük tarlamızın hasatını yaparız. Evet. New Holland'ımız da dursun burada. Hemen şuradan tarlamıza. Üf, ne yaylandı be. Dış kameraya geçelim. Geçelim ya. Dış kamerada daha rahat oluyor. Bir saniye. Arkadaşlar ben şu tarçınla ilgilenip hemen tekrardan <laughs> geliyorum. Evet arkadaşlar hemen bakalım ne ekiyoruz? Mısır ekiyoruz. Hemen çalıştır abi. İndir. Şu an ekimi yapıyor mu? Şu an yapıyor sanki ya. Bir saniye bakayım. Aynen yapıyor yapıyor. Tamam arkadaşlar. Şu an ekibimize başlamış bulunmaktayız. Bu arada arkadaşlar araçların linklerini vesaire her şeyi ben size özel bir liste halinde oluşturacağım. Ondan sonra da onları paylaşırım ya size. Yani ya hem Discord hesabımda paylaşırım hem de her videomun altına sabit bir link yaparım. Orada bütün modlara tek bir dosya halinde ulaşırsınız. Yani yalnız var ya bu çok belli etmiyor ya bizim nereye dikip nereye dikmediğimizi. Biraz kafa karıştıracak. Ama yok yok belli ediyor. Birkaç sıra yaptığımız zaman düzelir. Bu arada bakıyorum her şeyimiz iyi. Seslerde vesairede hiçbir sorun yaşadığımı umut etmiyorum. İnşallah da öyledir yani. Bakarız. Şu an zaten tarlamızın en büyük tarlam bu ya şu anlık. Yani ben öyle tahmin ediyorum. İnşallah da odur, yalan olmasın da. En büyük tarlam sanki burası gibi geliyor bana.
Aslında ben bunları küçük diye aldıydım ama. Hatta şöyle bakalım bakalım. Bir numara, aynen ya, bir 32 numarayla bir bu var. Öbürkü de büyük, bu da büyük. Aynı, ikisi de aynı eşdeğerde. En büyük tarlalarım, iki tane en büyük tarlam var. Yavaş yavaş geliştireceğiz arkadaşlar kendimizi. İşte dünkü oyunu kaydetmeden çıkmamış olsaydım, yani aslında yanlış konuştum. Kaydedip çıkmış olsaydım gene paramız bir tık daha olmuş olacaktı. Maalesef kaydetmeyi unutmuşum. Yani aslında kaydetmeyi unutmadım arkadaşlar. Oyun bilgisayarı, yani uyuyakaldım yani videodan sonra çok aşırı yorgundum. Uyudum, uyuduktan uyandım, işe gidecektim. O arada dedim şey yapayım. Uyku modunu alayım da dedim. Sabah devam ederim. Sabah bir video daha çekerim dedim. Uyku modunu aldığımdan meğersem oyunum otomatikman kapanmış. Oyunum kapandığı için de yani nasıl oldu ben de hiçbir fikrim yok. Belki yani eşim kapatmış, ondan sonra şey yapmış olabilir. Hani oyun açıktı, oyun ilerlemesin diye kapatmış olabilir. Onunla ilgili hiçbir fikrim yok. Yani kendisine de sormadım. Her neyse, ben uyku modunu almıştım bilgisayarı. İlerlememiz maalesef olmamış. Ben tekrardan o tarlayı biçiyorum vesaire şey yapıyorum. Gördüğünüz gibi zaten öbür tarlayla ilgileniyordum. Bir traktörümüz orada. Onu işçiye verdim. Hiç şey yapmak istemedim. Kendim yapmak istemedim. Video için ben bu tarlayı hazırladım. Yani videodan sonra da ne yaparım? Birkaç bir şeylerle uğraşırım işte. Veya bir video daha çekmeye çalışırım. Çünkü bugün biraz erken kalktım. Biraz vaktim var. Yani birkaç tane ETS, yani birkaç tane ETS demiş, birkaç bölüm Farming Simulator çekmiş olsam çok güzel olur. Farming Simulator videolarını çekerken çok keyif alıyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü abi ETS'de direksiyondur, gaz pedallarıdır vesaire dediğim zaman beni gerçekten bayağı bir yoruyor. Bir de gerçek insanlarla uğraşıyorsunuz ya orada. Gerçekten yoruyor, yorgun yorgun da işe gitmek zorunda oluyorum. Ama Farming'de gördüğünüz gibi otur, klavye, mouse, tamam, her şey bitiyor. Yani klavye mouse'la oynanılan oyunları biraz daha fazla seviyorum. Tabii ki de direksiyonun yerini hiçbir şey tutmuyor. Arada arada bilgisayarım yokken PlayStation'da yarış oyunlarını yapıyordum. Abi efsane ya, efsane. Yarış oyunları efsane oluyor. Camımızı da açık bıraktık ya. Tozlandı içerisi ama olsun ya, tozlansın. Gidince yıkarız.
Bu arada arkadaşlar bu haritamızda araçlarıma çok özen göstermeyeceğim. Yani her kullandıktan sonra ben biliyorsunuz benim huyumu, ben sürekli yıkardım, ondan sonra park ederdim. Ama bu haritamızda öyle bir şey yapmayacağım. Biraz araçlarımı kirli kullanmak istiyorum. Neden diyeceksiniz? Yani gerçek çiftçiler de sürekli her tarlaya gidip geldikten sonra aracını yıkamıyor. Ondan dolayı da biraz böyle kirli kullanmak istiyorum. Bazı araçlarımız aşırı derecede kirlenmesini istiyorum yani. Mesela şu mavi olan ekici var ya, ekim makinesi. Ekim makinesi kirlendiğinde efsane bir görüntü ortaya çıkıyor. Yani bu videomuz çok aşırı uzun olmayan bir videolarımızdan biri olmuş olacak. Araçlarımızı alır, ondan sonra yolumuza devam ederiz. Evimize gideriz. Kısa bir süre içinde tavuğa da başlayacağım arkadaşlar. Niye diyorsanız tavuklardan yavaş yavaş yumurtaları vesaireler gelsin. Birkaç bölüm sonra tavuğa başlarız. Tavuk işine gireriz yani. Ya bir de şöyle Farming Simulator 20 çıksa hemen bırakırım yani. Hemen bu <laughs> oyunu bırakır devam ederim. Şimdi birazdan tekrardan araştıracağım. Birkaç tane daha oyun bulmaya çalışıyorum. Yani kendi tarzıma, kanalımızın tarzına yakışacak birkaç tane oyunlar daha bulayım. O serilere de devam edeceğim. Aslında başka yayıncılar hakkında konuşmak istemiyorum. Bildiğiniz üzere Hilmi Şahin abimiz ETS oyunları çekiyordu. Sürekli ETS çekmekten adam da artık haklı. Başka oyunlara geçme vakti geldiğinin. O şu an oynadığı birkaç tane oyunlar var. Biraz basit mi? Çok basit oyunlar ama yani dediğim gibi farklılık katıyor kanala. Farklılık kattığı için de seviliyor. Yani herkes sürekli ETS videoları görmek istemiyor. Ben de onun gibi farklı oyunlara da geçmek istiyorum. Benim aslında planımda çok güzel şeyler var. Oyunlar var ama çıkmasını bekliyorum arkadaşlar. Çıksın. Mesela birkaç bölüm, birkaç yani bölüm demeyeyim de birkaç ay öncesi gaz istasyon videosu çekmiştik. Onun mesela çıkmasını çok istiyorum. O çıksın, benzin istasyon, benzin işletme oyunu. Ondan sonra motor mekanik vardı ya, bilirsiniz. Kar mekanik değil de motor tamiri. O oyunun çıkmasını mesela istiyorum. O oyun çıksın, hemen o oyuna da başlayacağım. Yani bir iki tane YouTuber var. Onların gibi oynayamasam bile ben o oyunları gerçekten bekliyorum yani çıkmasını. O oyunlar gerçekten çok güzel. Burada biraz bırakmışık ya. Bakalım bu nasıl yapacak. Tamam, sorun değil. Yani bir sonraki zamanda şey yaparız, onları keseriz. Orası çimen olarak kalsın.
Tamam. Geldiğimiz yolu unutmayalım. Buralardan da araçlar geçseydi var ya, aslında var ya şey yapacaklar, bu trafik modu yapacaklar. Trafik modunda yani sürekli araçlar değil de traktörler vesaire, onları da görmek istiyorum. Şuna bakar mısınız ya? Şöyle bir efsane bir fotoğraf alayım. Hangisini kullanacağım kafam karışık. Bu traktörün önüne ağırlık aldık. Daha hala bu traktöre takmadık. Gidiyoruz gidiyoruz başka traktörlere takıyoruz o ağırlığı. Gel abi sen bizi takip et. Biz tarlamıza göre gidiyoruz. Baksanız ya traktörün içine tertemiz vallahi, döşemelerimiz falan her şey tertemiz. Böyle traktörüm olmasını gerçekten isterdim. Oyunda en sevdiğim traktörlerden biri olarak bu geçiyor. Kısa bir FPS düşüklüğü yaşadım ama neyden dolayı yaşadım ben de bilmiyorum. Ya da bana öyle geldi. Evet, yapıştır. Abicim sen de biraz hızlı kullan artık ya. Çok yavaş kullanıyorsun. Şuradan sağa dönelim. Sonra bir daha sağ yapacağız. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın tarlaları falan çok tatlı değil mi ya böyle. Ne çok aşırı büyük ne çok aşırı küçük. Yani baya baya tatlı. Bu videomuzda 20 dakikada biter diye düşünüyorum. Yalnız ben FPS düşüklüğü mü alıyorum diyeceğim. Yo, harika bir FPS'im de var. Bana öyle geliyor veyahut da bilmiyorum. <laughs> Şöyle bakıyorum. 0'a 0. Bütün her şeyim 0'a 0. Çok güzel. Hiçbir tane gecikme vesaire yaşamıyorum. Yani videoyu çekerken 10.000 bitrate mi veriyorum? Öyle bir şey olması lazım videolarıma. Hani bilmiyorum, belki de 30.000 bitrate veriyorum. Hiç bilmiyorum. <laughs> Yani şu silo bir saniye. İlk defa gördüm. Burada ne? Ana.
Burada bizim çiçek bahçemiz varmış ya. Bunları arada bir sulamamız lazım. Ya şuralarda etkileşimli olsa, içine falan girebiliyor olsak ne güzel olur bak. Siz buraları falan bilmiyorsunuz herhalde arkadaşlar. Bak burası benim evimle bahçemin, yani araçlarımın koyduğu yerde su. Burada böyle bir dere var. Şurada da şöyle bir kanalizasyon kapağı var. Oradan temizleniyor. Yani buraya çöp möp vesaire hiçbir şey atamıyoruz. Her şey yasak. <laughs> Kesin bu adam gelmiş bana çarpmıştır. Hayret, çarpmadan durmuş. Hemen gidelim şu araçlarımızı park edelim. Öbür aracımızı alalım gelelim. Bak gördüğünüz gibi Dorse'den nereye kadar gelmiş. Bak biz bir iş yaptık geldik, Dorse oraya kadar gelmiş. Abi dur dur bak. Ya aslında seni çıkartmadığıma pişmanım ben. Ne oluyor? Valla bir gölgelenme oldu dedim, herhalde akşam oldu. Yanlışlıkla zamanı hızlandırmıştım. Zamanı durdurmayı unuttum sandım. Aslında böyle traktörler otomatik olacak ya. Otomatik olması bilmiyorum, bence güzel olacağını düşünüyorum. Evet. Yani bu traktörlerin olduğu garajda bu dorselerimizin olduğu garajın yerini değiştireceğim arkadaşlar. Camımızı da kapat. Işığımızı da kapat. İnelim. Hemen öbür traktörümüzü de yerleştirelim. Yani burada bir bak varsa öbür tarafta bir denerim aslında. Orada bak yoksa oraya devam eder. O çarpmadan nerede şu ağırlık? Oraya park etmiştim değil mi ağırlığı? Öbürkü traktörde, öbürkü traktördekini söktüm. Çünkü ona ihtiyacımız yok. Heh. Bundan sonra sende olacak bu ağırlık. Senin için aldık bu ağırlığı. Çünkü biz bu traktörü biraz daha fazla kullandığımız için. Evet, ışığımızı kapatalım, yolda değiliz. Ah be abi. Ya sen değil ya. Sen ineceksin. Dur, nerede o? Öbürkünü de düzeltelim. Ondan sonra şu dorseler beni mahvediyor ya. Abi o zaman traktörler niye gitmiyor? Tek siz gidiyorsunuz, ben onu anlamış değilim. Ha, takılı bıraksak nasıl olur? Bir saniye bakalım.
Yani çok ufak hareket ediyorum. Bak dorse ufak olduğu için tamam mı? Bu traktörle olmuyor. Normalde biliyorsunuz ben bu dorselerle güzel güzel giderim. Baksanıza çok çabuk dönüyor. Yani böyle çok yavaş yavaş yapmanız lazım ki anca o zaman park edebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Bence bu çok harika. Kalsın. Neredesin sen? Sen abi arkanda bir şey var mı? Varmış. Sen dur. Bühleri de ona bağlayan bakalım. Bir de öyle deneyeyim. Yani zaten bühler için aldım o dorseyi ya. <laughs> O ona yakışıyor. Yani birkaç tane daha dorse modu buldum. Ana bu, sen bayağı bir kaymışsın bu sefer ya. Abi çok fazla koyuyor ya. Her neyse ben seni tutup çekeceğim. Yapacak hiçbir şey yok. Bühleri de şöyle önden kaldırıp şöyle yapayım. Heh. Bir de böyle deneyeyim bakalım. Vallahi kaymıyor. Tamam. Sen koyuyor mu? Bu da kaymıyor. Sadece dorselerde var herhalde. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yani bir sonraki videoda büyük ihtimalle ne yaparız? Şu 3 numaralı tarlamızda arpa, yulaf var. Aynen yulaf var. Onun ekimini yaparız. Ondan sonraki videomuzda 20 numaradaki tarlayla 1 numaradaki tarlanın hasatını yaparız. Yani 20 numaralı yok, öyle yapamayız. 3 numaralı tarlamızın yulafını ekeriz. Yulafını ektikten sonra ben oraya saman ekerim. Saman ektikten sonra da biliyorsunuz 20 numaralı tarlamızda saman var. Yani buğday var. Aynen buğday var. 3 numaralı tarlamıza da buğday ekerim. 3 ile 20 numaralı aynı anda hasatını yaparız. Yani bir sonraki videomuzda yulaf hasatını yapacağım. Tabi büyüdüm büyümedim onu da bilmiyor ki. Büyüme diyor. Hasatı hazırmış, tamam. Yani büyümüş. Yani ben şimdi videoyu kapatırım. Bir video daha çekerim sizlere. Ne olmuş olur? Elimde hazır bir tane videom olmuş olur. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.